Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, dört Mayıs itibariyle Hyundai cephesinden fiyatların değiştiğini görüyoruz arkadaşlar. Hyundai özellikle iki bin yirmi üç ayın yılından beri arkadaşlar fiyatın fiyat listelerinin açıklanmasını bekliyor ve ondan sonra fiyatları yayınlıyor. Neredeyse tüm nabzı yokluyor işin açıkçası. Şimdi bakın yirmi Mart, dört Nisan ve dört Mayıs tarihindeki tüm detaylı listeler elimizde mevcut arkadaşlar. Tüm bu detaylı A'dan Z'ye listelere ulaşmak için tek yapmanız gereken sağ alt köşeden kanalımıza abone olmak arkadaşlar. Böyle detaylı bir liste yok. Bunu net bir şekilde söyleyelim. Oturduğunuz yerden her şeye bir kere bilgisine sahip olacaksınız. Açık, net, şeffaf. Alınmaca darılmaca yok arkadaşlar. Biz şov olsun diye iş yapmıyoruz. Biz olanı net bir şekilde size anlatıyoruz. Bunu net bir şekilde bahsedelim. Lütfen bize destek verip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, İyon'la başlayalım. En son dört Nisan'da fiyatlarına zam yapmıştı İyon. Şimdi dört Mayıs itibariyle tekrar fiyatlar değişti. altmış yedi beygirlik manuel dört yüz yirmi dört bin liradan dört yüz kırk beş bin liraya yirmi bir bin. bir sıfır altmış yedi otomatik dört yüz kırk dokuzdan dört yüz yetmiş ikiye yirmi üç bin. bir iki seksen dört Style, oto, e, Style otomatik dört yüz altmış beşten beş yüz on dokuza elli dört bin. Bir üst vergi diliminden dolayı arkadaşlar elli dört bin. Ve çift renk elit paket beş yüz otuz bin liradan beş yüz elli yedi bin liraya yirmi yedi bin. Burada ortalama yüzde beşlik İyon'da zam var arkadaşlar. En uygun Hyundai dört yüz kırk beş bin lira liste fiyatı oldu. Biliyorsunuz bayilere gidince minimum elli bin lira size aksesuar parası altına para istiyorlar. Araba vermiyorlar. Bunu artık söylemeye gerek yok. Bakın minimum. i yirmi ile devam edelim. bir dört manuel jump beş yüz on sekiz bin liradan beş yüz kırk beş bin liraya yirmi altı bin. bir dört yüz beygirlik jump otomatik beş yüz elli dokuzdan altı yüz yirmi beşe bir üst vergi dilime çıkmış yüzde seksen arkadaşlar altmış beş bin zam. Style paket bir dört altı yüz üç bin liradan altı yüz otuz beşe otuz bir bin beş yüz. Style Plus paket altı yüz otuz üç bin liradan altı yüz yetmiş bin liraya otuz altı bin beş yüz ve bir dört Elite paket altı yüz elli üçten yedi yüze kırk altı bin beş yüz. bir sıfır Style paket motor altı yüz kırk bir bin liradan altı yüz yetmiş beş bin liraya otuz üç bin beş yüz. i yirmide de arkadaşlar yüzde beşlik zam var. yirmi altı bin lirayla kırk altı bin lirasına zam. Elantra'da üç paket var. bir altı Style paketi yüz yirmi üç beygir atmosferik yedi yüz kırk altı bin liradan yedi yüz doksan bin liraya kırk dört bin. Aynı aracın Style Comfort paketi sekiz yüz otuz üç bin liradan dokuz bin liraya altmış yedi bin zam ve Elite paket bir milyon birden bir milyon yetmiş beşe yetmiş dört bin. Burada da yüzde altı yüzde yedi bu ay en yüksek zammı Elantra'da olmuş. Normalde hep en az olurdu. Bayon'a bakalım. bir dört manuel Bayon altı yüz yirmi yedi bin liradan altı yüz elli beş bin liraya yirmi sekiz bin zam. Aynı aracın otomatik jump'ı altı yüz altmış ikiden altı yüz seksen dörde yirmi iki bin zam.
Style otomatik altı yüz doksandan yedi yüz yirmi beş otuz beş bin, Elite paket yedi yüz altmış dörtten sekiz yüz beşe kırk bir bin ve bir sıfır Style paket yedi yüz kırk altıdan yedi yüz seksen beşe. Arkadaşlar en yüksek zam Elite pakette olmuş kırk bir bin. Aynı şekilde bunun akrabası olan e, Stonic'te de hep Elegance pakete en yüksek zam geliyor. Bunu unutmayın. Hep en çok talebin olduğu en iyi pakete daha fazla zam gelir. Ve tüm detaylar bu şekilde arkadaşlar. Pardon, Tucson'u da göz ardı etmeyelim. Özür dilerim. Tucson'a bakalım. bir altı Turbo G D Prime Plus Tucson bir milyon yüz yetmişten bir milyon iki yüz otuz altmış bin. Aynı aracın arkadaşlar R L E D artı F P S olan paketi bir milyon yüz seksenden bir milyon iki yüz kırka altmış bin. dört çarpı dört R N-Line paket bir milyon dört yüz kırktan bir milyon beş yüz on beşe yetmiş beş bin. Prime bir altı dizel Prime paket bir milyon yüz elliden bir milyon iki yüz ona altmış bin. Elite paket dizel bir milyon iki yüz doksandan bir milyon üç yüz elli beşe altmış beş bin. dört çarpı dört Elite dizel bir milyon dört yüz kırktan bir milyon beş yüz yirmiye seksen bin ve bir altı Turbo G D I Hibrit iki yüz otuz beygir dört çarpı dört Elite Plus bir milyon altı yüz elli yediden bir milyon yedi yüz elli yedi doksan üç bin zam. Burada da yüzde beş buçukluk Tucson cephesinde bir zam var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Hyundai'de Mayıs ayındaki son fiyat farklılıkları bu şekilde.